Doğru.
Böyle dikine girdiğin zaman dönerin tadı çıkmaz.
<laughs> İçi gri diyorsun.
Döneri o yüzden şöyle yemen lazım.
Artık yani pisleşmenin doruklarındayız ya. Merhaba pek sevgili geekler. Yine bir sesli listeyle karşınızdayız. Rüyamda kalbi yanan bir gölgenin altın bir geyiği katlettiğini gördüm, evet. Rüyamda suratsız bir adamın sallanan ve titreyen bir köprüde bekleyişini gördüm. Omzunda boğulmuş bir karga vardı, kanatlarından yosunlar sarkan. Gürleyen bir nehir gördüm ve balık olan bir kadın ölüydü, sürükleniyordu. Yanaklarında kırmızı gözyaşları vardı. Ama gözlerini açtığında korkuyla uyandım. Rüyamda yağmurda ulayan bir kurt gördüm ama kimse yasını duymadı. Rüyamda öyle bir çınlama duydum ki kafam patlayacak sandım. Davullar, zurnalar, borazanlar ve çığlıklar. Fakat küçük çanların çıkarttığı ses en üzücü olandı.